Hadi bakalım. Evet.
Şimdi bunları yoğurmamız gerekiyor.
Bak sevgimi katıyorum, haberiniz olsun. Peki.
Irmak, sen de çikolataları doğra istersen.
Evet.
Tamam.
Memleketimin.
Ve uygun fiyatlı.
Eriyinceye kadar mı?
Ya böyle birazcık homojen kıvam var. Evet, şu an iyi bence.
İyi mi? Peki.
Evet.
Sonra?
Şeker.
Peki şekeri?
Hepsini.
Hep. Ne kadar bunun ölçeği?
Bir çay bardağı.
Tat. Bir çay bardağı. Peki.
Şimdi bunu mikserle çırpmaya gideceğiz.
Peki gidelim. Vallahi şefim çok iyi. Güzel tarif ediyor bunu. Ha, peki.
Yok, iri iri onlar.
Çok az sirke. Yeter mi?
Peki sirke niye koyuyoruz?
Ne diyor?
Kıyır kıyır olsun diye.
Evet, kıyır kıyır olsun diye. Sonra şurada tuz var.
Bir tutam tuz. He?
Evet, bir çimdik.
Bir çimdik.
Evet.
<laughs> Bir çimdik tuz peki.
Tamam.
Sevgi olsun, şifa olsun, merhamet olsun. Peki hadi bakalım.
Sonra kahve unu koyacağız.
Peki.
Aldığı kadar.
Aldığı kadar elimizle yoğuracağız bunu şimdi, değil mi? Peki sen koy birazcık daha. Evet. Hadi bakalım. Hı hı. Koy, koy, koy. Koyduk, şefkati koyduk, merhameti koyduk. Koymadığımız muhabbet kalmıştı.
Şifayı koyduk.
Hadi muhabbetini de koyalım peki. Değil mi? Tatlı olsun. Bütün bunları yaparken bunları söylemeyebilirdim. Niye söylüyorum? İnsanın dilinden söyledikleridir yüreğine yansıttıkları da. O yüzden kullandığımız kelimeler, ifadeler çok önemlidir. Biz sevgi dilini kullanalım, şefkat dilini kullanalım ki yüreğimiz bu dilde daha da güzelleşsin. Yüreğimiz güzelleşince zaten zihnimiz de daha berrak olacak, güzel olacak. O zaman etrafımızdaki insanlarımızla diyaloglarımız da daha güzel olacak. Evet. Özlemişim ya bu şeyi. Hakikaten ben de iyi oldu bana da.
Gerek. Siz açın müdür hanıma fırını.
Kaçıncı rafa koyalım?
Ortaya.
3 herhalde.
Tamam.
İndir indir biraz.
Kolay gelsin.
Düşecek diyorsun. Hı? Bu arada.